Şöyle söyleyeyim tabii, e, öncelikle bu on beş Temmuz gecesi girişilen aslında darbe değil de işgal e, girişimini bir defa e, şiddetle, nefretle kınıyoruz.
Ne kadar haklıymış Sayın Tayyip Başkanımız, hüsnü zannı bıraksın bu alçağa halkımız. Amerika teslim et hoca denen soytarıyı, eğer müttefik isen gel bulalım arayı.
Türk milleti olarak bu tür şeylere e, layık olmadığımız kanaatindeyiz. Süreçte İstanbul'da, Ankara'da tanklara, toplara, uçaklara, helikopterlere direnen halkımızın buralarda da atan yürekleri vardı.
Yoksa sonu vahim olur, kalmaz ortak paydamız. Ne Asya ne Avrupa'ya olmaz hiçbir faydamız.
Dolayısıyla on beş Temmuz gecesi Orhan Gazi'de de insan seli.
Bugün beni vuran yapı yarın sana da sıkar.
Ben çok uzun yıllardır siyasetin içinde olan birisiyim.
O huzurlu ülkende çok karışıklık çıkar.
Birçok siyasi organizasyonu düzenleyen birisiyim. Ama hayatımda hiçbir zaman Orhan Gazi'de bu kadar insanın bu kadar kısa bir sürede burada bu meydanı sokaklarıyla beraber doldurduğuna şahit olmadım.
Bizim için milat oldu Temmuz'un on beşi, bir araya getirdi cümle küskün kardeşi.
Tabii orada vatana, millete, demokrasiye, milli iradeye, Cumhurbaşkanına sahip çıkma duygusu vardı.
Demokrasi bayramı artık on beş Temmuz'dur. Göğsünü ger, göğsünü ger darbeye, kahramanca karşı dur.
İnsanları bir anda kendini sokaklara attıran, bir şekilde meydanları dolduran bu yürekti, bu duygulardı. Ben bütün Orhan Gazililerle de bu noktada o gün bir kez daha büyük gurur duydum.
Peki başkanım, e, Fethullah Gülen'in bildiğiniz gibi FETÖ liderinin işte yurt dışından bu taraftaki insanlara, nöbet bekleyen kutsal insanlara ahmak dediğini duyuyoruz.
Bekleyelim mi o gelecekleri?
Ve bir takım oradan açıklamalar var. Bunun hakkındaki düşüncelerinizi de alayım.
İkinci eserimizle devam ediyoruz.
FETÖ terör örgütünün elebaşısı olarak bilinen Fethullah Gülen'in her türlü insani değerlerden ne kadar sıyrıldığını biz biliyorduk.
Türk'ü gördü tüm dünya. Tüm dünya gördü Türk'ü. Şu bu müziği biraz...
Ama bu süreç biraz daha bilmeyenlerin de bilmesine sebep oldu.
Tüm dünya gördü Türk'ü, yiğitlik abidesi, öyle bir direniş ki bir şehadet müjdesi.
Burada onun ahmak olarak nitelendirdiği insanlar aslında Türk milletinin tarihinden ve genlerinden gelen özelliklerini bir şekilde zuhur etmesi, yeniden o Çanakkale ruhuyla birlikte vatanına, bayrağına ve milletine sahip çıkmasıydı.
Meydan okudu iman o gelişmiş tekniğe, top ve gülle demeden atıldı ileriye.
Tabii o ve onun gibi satılmışların, o ve onun gibi kendini bir yerlere pazarlayanların bu duyguları, bu insanları anlamasını beklemiyorduk zaten.
Etten duvar örmüşler tankların karşısında, uğramamış izan, vicdan alçaklar çarşısına.
Bunu da kendi diliyle ifade etmiş oldu.
Yattı tankın önüne, bu cismimi ez de geç.
Söylediklerini misliyle kendisine iade ediyoruz. İade etmeye dahi yakışır bir şekilde de bulmuyoruz.
Dön bu yoldan askerim, yarın olur belki geç.
O her türlü hakareti ve çirkinliği kabul eden bir bünyeye ve yapıya sahip.
Gözü dönmüş alçaklar kıydılar sivil halka, canı feda kılanlar fırlayıp çıktı tanka.
Türk milleti bunu iyi öğrendi, iyi bildi ve gereken dersi de verdi. Bu dersi almış olmanın e, tabii hazımsızlığıyla beraber, salyalarıyla beraber saldıracaktır.
İndirdiler aşağı, gasp ettiği tankından umulmaz şamar.
O da bizi çok fazla şaşırtmıyor.